Selamlar. Pekala. Şimdi bugün günlerden sanırım çarşamba. Belki perşembe de olabilir. Çok emin değilim. Şimdi kardiyo yapmaya geldim. Saat 4'te nöbete gideceğim hastaneye. Bugün ağırlık antrenmanı yok. Off günü. Normalde off günü değil, sırt ön kol yapacağım ama maalesef ki uyanamadım. Uyanamadığım için de es geçmektense 1,5 saat kardiyo yapmaya geldim. Şimdi 3 dakikamız varmış short. YouTube short videolarında artık 3 dakikaya çıkmış. Ben 1 dakika biliyorum. 90 kilonun altına indim uzun zaman sonra. Bunu ne kadar devam ettirebilirim bilmiyorum. Çünkü çok düşük karbonhidrat alıyorum. Ama şu an kendimi çok rahat hissediyorum. Eskisi gibi 100-110 kiloyken ki yorgunluğum yok vücudumda. Bakalım. Şimdi bir saat, 1,5 saat kardiyom var. Üzerine birkaç hareket karın yapacağım. Eve gidip yumurta ve kıymam var. Onu yiyeceğim. Sonrasında iki öğünde toplam 750 gram tavuk göğsüm var. 200-250 gram arasında da kırık pirinç yiyeceğim. Lapa şekilde, tuz yok, yağ yok, sadece su. Bakalım. Böyle. Güle güle.